Sizlerle gurur duyuyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seksen bir ilden beş yüz altmış gençle en uzun iftar sofrası programında buluştu.
Sözlerime video konferans vasıtasıyla da olsa sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ederek başlamak istiyorum. En uzun iftar sofrası programında ülkemizin seksen bir ilinden birbirinden değerli beş yüz altmış gencimizle bir aradayız. Biliyorsunuz her fırsatta gençlerle bir araya gelmeye, onlarla sohbet etmeye, onları dinlemeye büyük önem veriyorum. Çünkü biz gücümüzü, heyecanımızı gençlikten alıyoruz.
Koronavirüs salgını ve kısıtlamalara değinen Erdoğan, sosyal yaşamla ilgili bir süre daha hepimizin fedakarlık yapması gerekiyor dedi.
Hiç kuşkusuz tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının ülkemizdeki gençlerin ve eğitim, sosyal yaşamına yansımaları maalesef oldu. Bugüne kadar oluşturduğumuz güçlü eğitim, öğretim ve bilişim altyapısıyla eğitimlerinizi uzaktan ama kesintisiz sürdürmenizi sağladık. Sosyal yaşamla ilgili olarak ise bir süre daha hepimizin fedakarlık yapması gerekiyor. Tedbirlere sıkı sıkıya riayet ederek bu salgını en kısa zamanda atlatıp normal hayatımıza döneceğimiz günlerin yakın olduğuna inanıyorum.
Erdoğan konuşmasında gençlere bazı tavsiyelerde bulundu.
Birincisi, kurallara riayet ederek salgının bir an önce tehdit olmaktan çıkmasına özellikle gençlerimizin yardımcı olması, destek vermeleridir. İkincisi, yalan ve yanlış haberlerle milletimizin moralini bozmak isteyenlere fırsat tanımamalarıdır. Biliyorsunuz ciddi manada dezenformasyon yapılıyor ve bu kadar önemli yatırımlar olmasına rağmen bu yalan yanlış haberlerle halkımız aldatılıyor. Üçüncüsü ise şartlar ne olursa olsun kendilerini geliştirmeye, okumaya, tefekküre, geleceğe hazırlanmaya devam etmeleridir. Unutmayınız, sizler bu ülkenin iki bin elli üç vizyonunu hayata geçirecek kuşaklarısınız. Sizlerden sadece ilim sahibi olmanızı değil, bunun yanında irfan sahibi olmanızı, bunun yanında hikmet sahibi olmanızı da istiyorum.